Beş dakikada hayatını değiştir.
Beş dakikada hayatını değiştir.
Projenin Avrupa ücretsiz gidecek.
Gittiğin yerin kültürünü tanıyacak.
Kendini geliştirebileceksin.
Projenin tüm masrafları Türk Ulusal Ajansı'ndan.
Artık hayal değil, beş dakikada hayatını değiştir.
Bir bilsen beş dakikada hayatın nasıl değişir?
Balıkesir Edremit yolu Karagedik rampasında motosiklet kazası meydana geldi. Edinilen bilgiye göre dün gece motosikletli bir grup şehir merkezine doğru geliyordu. Gençlerden biri hakimiyetini kaybedince bariyerlere çarptı. Talihsiz gencin motosikleti de yola savruldu. bin dokuz yüz doksan üç doğumlu olan Mürsel İçim olay yerinde hayatını kaybetti.
Ya sağ kanat var ya, onu takmış oraya.
İlk buraya vurmuşlar. Buradan.
Olay yerine gelen polis ekipleri geniş güvenlik önlemi alırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.